Yalova'nın termal yolu üzerinde yetmiş yedi plakalı bir araç, kontrolden çıkarak bir markete girdi. Alınan bilgiye göre, Yalova Termal Karayolu'nda bir aracın sürücüsü, direksiyon başında baygınlık geçirdi. Şeker hastası olduğu öğrenilen sürücünün kullandığı kamyonet, kontrolden çıkarak karşı şeride geçti ve sonrasında da markete çarparak durdu. Sürücünün yaralandığı kazanın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde, aracın şerit değiştirerek markete doğru yöneldiği ve markete çarptığı görülüyor. Bu sırada, kavşaktan bir araç dönüş yaparken, jandarma trafik ekipleri de, şans eseri kazanın olduğu bölgede bulunuyor.